Selamlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün hiç poğaça yapamıyorum diyenlerin bile yapabileceği kolaylıkta bir poğaça tarifi paylaşacağım sizlerle. Az malzemeyle lezzetli bir poğaça yapabiliriz. Ee, üzeri kızarmıyor, hamur kabarmıyor diye bana sürekli soruyorsunuz. Her ayrıntısını sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Malzemeler gördüğünüz kadar. Öncelikle bir kabın içerisine şekerimi ve mayayı alıyorum. Ilık sütü de üzerine ekliyorum. Mayanın aktifleşmesi için sütün ılık olması gerekiyor. E, sütünüz çok kaynar olursa mayanız kabarmaz. Çok soğuk olursa da yine kabarmaz. Birkaç dakika beklettiğimiz zaman maya böyle kabarıyor, aktifleşiyor. Sonrasında diğer malzemeleri ekleyebiliriz. Hiçbir zaman maya ile tuzu bir araya getirmiyoruz. Öncelikle yağını ekliyorum. Yoğurdunu ekliyorum. Yumurta akını da ilave ettim. Sarısını üzeri için ayırdım. Sonrasında tuzu ekliyorum. Ve yine unu kontrollü bir şekilde ekliyorum. Ben hiçbir zaman tam un ölçüsünü eklemem hamuruma. Öncelikle bir kaşıkla karıştırırım. Birer bardak ekleye ekleye toplamda ne kadar eklediğimi size söyleyeceğim. iki bardak daha un ekledim. Ve toplamda dört bardak un ekledikten sonra hamurum kıvam almaya başladı. Evet, son kıvam budur. dört bardak un ekledikten sonra. Ele yapışmıyor ama sert bir hamur da değil. Hamurum mayalandı. Şimdi bezelere bölebilirim. İstediğiniz büyüklükte, istediğiniz şekilde e, poğaçalar hazırlayabilirsiniz. Ben klasik yuvarladım ve yuvarlak poğaçalar elde ettim. Toplamda on altı tane bezem çıktı. Dediğim gibi büyüklüğü size kalmış. Hamurlarımı bir tabağa aldım. İçinde yağ olduğu için hiçbir şekilde yapışmıyor. Un serpmenize gerek yok. Ben içinin bir kısmını patatesli, bir kısmını da peynirli yaptım. Dilediğiniz içi kullanabilirsiniz. Alttan toparladım, biraz yuvarladım ve poğaçalar hazır. Tüm poğaçalara aynı işlemi uyguluyorum. İçinde yeterince yağ olduğu için yapışmıyor dediğim gibi. Yapışmadığı için de şekil vermek çok kolay oluyor. YouTube kanalımda aynı hamurla farklı bir tarif de var. O da gerçekten çok lezzetli. Onun da linkini açıklamalar kısmına bırakırım. Onun şekli daha farklı. Onu da deneyebilirsiniz. Açma lezzetinde oluyor o da.
Tüm patatesleri bu şekilde hazırladım. Peynirliyi de peynirli harçtan ilave ettim. İsterseniz kaşar kullanabilirsiniz, zeytin, nasıl seviyorsanız içini ayarlayabilirsiniz. Tüm poğaçalarımı hazırladım ve tepsiye aldım. Yumurta sarısının içine çok az bir pekmez ekledim, üzüm pekmezi. Geçenlerde böyle bir soru almıştım. Yumurta da sürsem poğaçalarım, e, kızarmıyor diye. Bu şekilde deneyebilirsiniz. Zaten pekmezi simit yaparken de kullanırız. O yüzden kızarmama gibi bir şansı yok. Hem de o yumurta kokusunu sevmeyenler için o kokuyu biraz azaltıyor. Ben bu şekilde poğaçalarımı yarım saat daha bekletiyorum. Mayalandırıyorum. Sonrasında önceden ısıtılmış yüz doksan dereceli fırına veriyorum. Fırının önceden ısıtılmış olması lazım. Ayarını çok yüksek yapmayın. Poğaçalarınız kurur. Ve poğaçalarım nar gibi kızardı. Pekmezin de etkisi büyük tabii ki. Üzerine istediğiniz malzemeyi de koyabilirsiniz ama ben sade yaptım. Gördüğünüz gibi yumuşacık oldular. Üzeri de çok güzel kızardı. Hazır poğaçalar gibi üzerinde ayrı bir tabaka oluştu. Şöyle iç dokusunu da bir görün. Kesinlikle hamur değil. İstediğiniz gibi dondurucuda da saklayabilirsiniz. Soğuduktan sonra hemen poşetleyin. Poşetlerin havasını alın ve dondurucuya kaldırın. Garanti bir tariftir. Videomu beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.